Bugün olup bitenler bugün başlamadı. Bugün de son bulmayacak. İnsan başkalarının ölümü üzerine konuşurken biraz sıkılmalı, biraz utanmalı, biraz terlemeli. En azından başkalarının ölümü üzerine konuşan her insan şu soruyu arka planda veya dipnotta tutmalı. Sen hiç öldün mü? O zaman atıp kütületemez. O zaman bol keseden atamaz. O zaman slogan savuramaz. O zaman başkalarının ölümü üzerinden ayran kabartamaz. O zaman başkalarının ölümünü ideoloji pazarlamasına meze yapamaz. O zaman bir durur, bir titrer, bir düşünür, bir terler ve utanır, sıkılır, sıkılması lazım. Kelimeleri seçerken dikkat eder. Bugün bir dirhem gözüme uyku girmedi. Karşınıza sıfır uykuyla geldim. Yok. Nedir? Sebebini de çok bilmiyorum. Ama başka sebep mi gerekir? Yaşadığımız şeyler. Bu böyle vicdanımı tatmin edecek bir gerekçe falan olsun diye söylemedim bunu. Aslında belki de vicdanımın vücudum üzerindeki baskısı. Aklım eriyor demiş adam. Fakat elim ermiyor. Felaket bu. Bazı şeylere aklınız erer, eliniz ermez. O zaman dökülür kalırsınız. Bir şey yapamazsınız. Hatta konuşamazsınız bile. Çünkü sorumluluğunuzu yerinize getirdiniz mi, yerine getirdiniz mi sorusu hep aklınızdadır. Bu anlamda savaş Kötü. Savaş tiksinç. Kutibe aleykumul qitalu ve huve kurhun lekum. Kerih olduğu halde, size kerih geldiği halde ki bu onayladığı bir şey aynı zamanda Kur'an'ın. Kurhun lekum. Tabii ki kerih. Savaşın kazananı olmaz. Savaşın kazananı da kaybetmiştir. Eğer meşru müdafaa değilse, eğer bir saldırıyı önlemek için, bir zulmü önlemek için değilse, eğer yurdunuzdan çıkarılmadınız ve sizin özgürlüğünüze yönelik değilse, savaş cinayettir gerçekten. Bu anlamda savaşın ilk katlettiği nedir biliyor musunuz? İnsan değil, gerçekler. İlk hakikatleri öldürür savaş. İlk hakikatler vurulur savaşta. Yalanlar gırla gider. Dolayısıyla konuşamaz olursunuz. Çünkü mangalda kül bırakmayanlar sürüsü ortalığı kaplamıştır. Klavye mücahitlerinden geçilmez ortalık. Parmağı olan konuşur. Siz ömrünüzü vermişsinizdir. Hayatınızı koymuşsunuzdur. Bir sürü bir şey yapmışsınızdır. Sizin ağzınızı bıçak açmaz ama oturduğu yerden mangalda kül bırakmaz bizim iki ayaklı kediler. Ve siz de şaşırırsınız. Bu ne cüret? Bu ne hadsizlik? Bu ne hudutsuzluk? Bu ne kendini bilmezlik? Siz de şaşırırsınız. Ve inanın o zaman konuşmak içinizden gelmez. Konuşmanız gerektiği yerde bile susarsınız. Çünkü susması gereken, utanması gereken, hiçbir şey yapmadığı halde her şeyi yapmış gibi cır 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 ötenler yanında, karşısında siz susarsınız. Susarsınız. Onun için evet, bir çocuk mu, bir çocuğun ölümü mü? Eğer bana sorarsanız, dünyanın tüm gücü, tüm devletleri, tüm otoriteleri, tüm neleri ise işte sayamadığım veya söyleyemediğim, söyleyince Zülfiyar'e dokunduğunu bildiğim, işte şunu söylersem buraya dokunur, bunu söylersem buraya dokunur, onu söylersen kekeme olduk yahu. İşte onlar, hiçbiri bir çocuğun, masum bir insanın canı etmez. Bana göre. Etmez.
Can bu kadar mı değerli? Evet. El-Hay olan Allah'tan gelen can bu kadar değerli. Sizin canınız size ne kadar değerliyse her can o kadar değerli. Ennen nefse bin nefs. Cana candır. Can ayırt edilmez. Can varsa ortada, orada kimlikler ötekidir. Kimlikler teferruattır. O nedenle söyleyecek çok şey bulamıyorum. Kendi halimize bakıyorum. Ağlanası bir durum. Sebepler üzerinde düşünüyorum ve sebepler üzerinde düşünen kaç kişiyiz diye düşünüyorum. Kaç kişiyiz? Herkes sonuçları konuşuyor. Herkes işin paparazzisi peşinde. Ama kimse sebepleri konuşmuyor. Buraya nereden geldi? Ve dahası sebepleri konuşmayanlar çözümleri konuşmazlar. İşin kötüsü bu. Sebepleri konuşmadığınız zaman çözümleri konuşamazsınız. Çünkü çözümler sebeplerden üretilir. Onun için çözüm konuşan var mı? Yok. Ateşkes çözüm mü? Çözüm mü? Bugüne kadar kaç yüz, kaç bin ateşkes oldu? Üç beş gün savaşı durdurmak çözüm mü? Veya şu kadar bombayı engellemek çözüm mü? Yarın, öbür gün Gazze açık cezaevi diyemiyorum. Diyemiyorum. Gazze'yi görmediniz. Ben Gazze'yi defaatle gördüm. İçinden gördüm. Sokak sokak gördüm. Cadde cadde gördüm. Gazze'lilere hitap ettim. Gazze'ye yardım götürdüm ekibimle beraber. Gazze'de izim var, elim var. Gazze'li, Allah razı olsun kardeşlerimle beraber Gazze'li on binlerce insana, doğru mu Sadık Bey? On binlerce insana dokunduk, dokunduk. Hem de her ay dokunduk.
Ve devam ediyor. iki bin dokuz iki bin yirmi üç. Hala devam ediyor. Dolayısıyla böyle bir kardeşiniz olarak konuşuyorum. Cezaevinde lokmasının geleceğini bilir. Aç kalmayacağını bilir. Çünkü karavana kaynar. Cezaevinde güvenlik içindedir insan. Düşmanınız, hasmınız bile gelip sizi öldüremez. Gelip canınızı alamaz. Gelip size zarar veremez. Dolayısıyla cezaevinde rahat bir uyku uyuyabilirsiniz koğuşta. Koğuşun duvarları çok sağlamdır. Öyle beri benzer kepçe kıramaz. Peki ya Gazze'de? Tutun ki çocuk sahibi anne babasınız. Tutun ki abisiniz, ablasınız. Tutun ki çocuğun kendisisiniz. Evet. Birileri güç devşireceğiz diye insan canının sudan ucuz olması insana koyuyor be dostlar. Kusura bakmayın biraz argo olduysa bu kadar argo da bana helal edin yani. Canımıza dokunuyor be. Evet. Onun için tüm ideolojiler bir tek masumun canı etmez. Etmez.